Masum iki yüz ikinci bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Bildiğiniz gibi şizofren bir hasta akıl hastanesinden kaçtığı gibi soluğu Modi konağında almıştı. Şizofren kadın Gopi'nin odasında Mira'yı rehin aldığı gibi Gopi'den gelin gibi süslenip yüksek sesle müzikte oynamasını ister. Gopi gözyaşları içerisinde kırmızı gelinliğini giydiği gibi gözü Mira'da oynamaya başlar. Gopi'nin acı çekmesi kadının umrunda bile değildir. Aksine bu durumdan çok eğlenmektedir. Gözyaşlarını sil ve şimdi de bana çay getir der. Gopi mırıldana mırıldana mutfağa gittiği esnada Hetal Gopi'nin davranışlarını anlamsız bulur. Kokile'ye bu durumdan bahseder. Bunun üzerine Kokila Gopi'nin yanına mutfağa gider. Gopi ile konuşmaya çalışsa da Gopi'den cevap çıkmaz. Kokila bu durumu oldukça sinirlenmiştir. Bu sefer de torunu Mira'yı hiç görmediği için görmeye gideceğini söyler. Gopi hemen bir kağıt alıp durumu yazar ancak Kokila kağıdı okumak yerine elinin tersiyle kağıdı fırlatır. Ahem işten gelir, Gopi'yi sorar. Meti de mutfakta olduğunu söyler. Ahem mutfağa gittiğinde Gopi'yi mutfakta bulamaz. Fakat Gopi'nin Kokile'ye yazdığı not kağıdı Ahem'in ayağına yapışır. Ahem notun ayağına yapıştığını fark etmez. Hetal, Raşi ve Kokila Gopi'nin davranışları hakkında Ahem'e şikayet eder. Gopi aşağı indiğinde Ahem de Gopi'nin davranışlarını görünce şok olur. Ahem neler olduğunu sorsa da Gopi'nin ağzından tek bir kelime dahi çıkmaz. Gopi Kokile'ye yazdığı notun Ahem'in ayağına yapışmış olduğunu görünce mutlu olur. Gopi'nin göstermesiyle birlikte Ahem ayağına yapışan not kağıdını okuduğu gibi büyük bir şok yaşar. Ahem Gopi'nin sarisini üzerine çektiği gibi odaya gider. Şizofren kadın Ahem'i fark etmez. Ahem de hızlıca kadının elinden Mira'yı kurtarmayı başarır. Kadın birden Ahem'e saldırır. Ahem kadını ittiği gibi bu sırada da diğer aile üyeleri odaya gelmiştir. Akıl hastanesinden görevliler gelip kadını götürür. Asıl savaş da bundan sonra başlar. Kokila birden yüksek sesle Gopi'ye sen sıkıntını bize neden anlatmıyorsun, neden Ahem'in gelmesini bekliyorsun der. Kokila'nın Gopi'yi suçlaması Ahem'in çok zoruna gider. Bir kez daha Gopi için annesinin karşısına geçer. Gopi ilk olarak derdini sana anlatmak istedi ama sen kendinle o kadar meşgulsün ki Gopi'yi görmedim bile der. Sinirli bir şekilde Ahem salondan ayrılır. Kokila defalarca Gopi yüzünden oğlundan fırça yediğini ağlayarak anlatmaya başlar. Gopi Mira'yı Kokila'nın kucağına verir ve şunları söyler: ben istemesem de oğlun Ahem'le aranın açılmasına sebep oldum. Bu yaşananların hepsi benim yüzümden olduğu için ikinizin arası düzelene kadar ben de evladımı kucağıma almayacağım der. Bu talihsiz olaylardan sonra Gopi tapınağa gidip dua etmek istediğini söyler. Büyükanne de Gopi'ye izin verir. Yolda Gopi'yi götüren araba bozulur. Tam da o sırada bir kadın korku içinde Gopi'nin arabasının yanına gelip kendisini öldüreceklerini söyleyip Gopi'den yardım ister. Kötü adamlar sesin geldiği yöne doğru bakarlar. Aradıkları kadını görüp hemen arabanın yanına gelirler. Şoför adamları durdurmak istese de kötü adamlar şoförü döver. Gopi yerdeki toprağı adamlara fırlattığı gibi adamlardan kaçmayı başarır. Hemen kadını hastaneye getirir. Ama hastanede de kötü adamlar Gopi ve kadını bulmuştur. Gopi canı pahasına da olsa kadına yardım etmekten vazgeçmez ve hastaneden kadını kaçırmaya çalışır. Bildiğimiz tek şey var, Gopi bu sefer başını gerçekten çok büyük bir belaya soktu.